Henüz arabaların uçmadığı, evlerimizde akıllı bir robotun bizlere yarenlik etmediği, Mars'ta su bulunmasının henüz bizlere bir faydasının olmadığını düşündüğümüz, akaryakıt zammı, alkol zammı derken asgari ücrete yapılan zammın sadece 31 Türk Lirası olduğu muhteşem yıl 2010'dayız.
Zamına, tüpüne zam, gazına zam, şeyine zam, zam oğlu zam.
Yeni Türk lirasını bakkala vermek istediğinizde artık bunları bankalara vereceksiniz tepkisinin alındığı yılın içerisindeydik. Ha tabi bir de girmeden öncesi vardı. İstanbul'un Avrupa Kültür Başkenti seçildiği yılın yılbaşı gecesi tacizci kadrosunun işbaşı yaptığı Taksim'de çok sayıda olay yaşandı ve polisin müdahale ettiği gecenin sonunda 62 kişi yaralandı. İnsani Yardım Vakfı, İsrail'in Gazze'ye uyguladığı ambargoyu delmek ve Gazze halkının temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla 2010 Mart ayında Gazze'ye 6 gemi gönderdi. 6 gemiden 5'i Akdeniz'de İsrailli komandolar tarafından ele geçirildi. Diğer gemi olan Mavi Marmara'da ise 10 yolcu hayatını kaybetti, 10 İsrail komandosu ve 60 yolcu yaralandı.
Burada gerçek kurşun kullanılıyor. İnsanlar kurşunların önünde kaldılar.
Böylelikle Davos'ta düşüşe geçen İsrail-Türkiye ilişkileri bu olayla daha vahim bir hal aldı ki ilerleyen yıllarda Cumhurbaşkanı ilişkileri düzeltmek amacıyla Mavi Marmara'yı eleştirip kendisinden izin alınmadığını belirtecekti.
Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz?
12 Eylül'e yargı yolunu açacağını söylenen ve yetmez ama evet hareketine vesile olan 2010 Anayasa Değişikliği referandumu gerçekleşti ve sonuç evet oldu. Gökten adeta kasetlerin yağdığı 2010 yılında Deniz Baykal'ın kaseti ortaya çıktı. Kaset ortaya çıktıktan sonra siyaset arenasında adeta bomba etkisi yaşandı. Hızlı bir şekilde istifa eden Deniz Baykal'ın yerine oy çoğunluğuyla Kemal Kılıçdaroğlu geldi.
Adeta salondan, salon aracılığıyla bütün Türkiye'den.
Yıllar sonra öğreneceğimiz KPSS sınavının sorularının çalınması olayı bu yıl yaşandı ve sınav iptal edildi. 1 Mayıs'ın 32 yılın ardından ilk kez Taksim Meydanı'nda kutlanması yılın diğer önemli gelişmelerinden biri oldu. 2010 yılı magazinde ayrılıkların, kavgaların ve skandalların yılı olmaya devam etti. Gümüş dizisindeki partneri Kıvanç Tatlıtuğ ile set dışında çektirdiği fotoğraflardan dolayı kocasından ayrılan Songül Öden, Kerem Alışık'la tutkulu bir aşk yaşamaya başladı. Kerem Alışık bu ilişkiyi gizli yaşamak isteyince Songül Öden, ilişkiyi saklamak için nedenimiz olmamasına rağmen saklıyoruz, sıkıldım artık diyerek bu anlamsız duruma son verdi. Sinem Kobal'ın yeni filmi romantik komedi filminin galasına gitmeyen Arda Turan, sevgilisiyle rahat rahat film izlemek için 140 kişilik bir sinema salonunu kapattırdı. Ebru Gündeş ise yıllar sonra Zarrab'ın neresinden dönsem kârdır dercesine pişmanlıklar yaşayacağı Reza Zarrab'la bu yıl evlenmişti.
Eğer olursa Mars'ı da alacak, o zaman harika olur.
Güzide megastarımız Tarkan'ın evine narkotik şube baskın yaptı. 12,5 gram esrarla yakalanan Tarkan ifadesinde uyuşturucu bağımlılığım yoktur. Mesleğimin verdiği strese bağlı olarak özellikle son dönemlerde kullanmışlığım oldu açıklamalarında bulundu. Tarkan yakalanmasından daha çok şaşırtan olaysa hayranlarının karakol çıkışında Türkiye seninle gurur duyuyor yazılı pankartlarla bağırmasıydı. Hepimizi derinden etkileyen olaylardan bir tanesi olan Murat Göğebakan'ın kanser tedavisi gördüğü süreçte eşi tarafından aldatılması oldu. Eşinin ihanetinden dolayı Kalbim Yaralı şarkısını yazan Göğebakan tedaviyi reddederek hayatını kaybetti.
Kalbim yaralı.
Eşi Alara Koçibey ile boşanma davası süren Cem Uzan'ın Cem Hakko'nun eski eşi Bettina Mahler'le birlikte olduğu ortaya çıktı. Saint-Tropez'de bir partide gece boyu dans eden Uzan ve Mahler yakınlığa ertesi gün devam etti ve ikilinin samimi fotoğrafları ortaya çıktı. Şahan Gökbakar sabaha karşı oyuncu Berrak Tüzünataç'la Tüzünataç'ın Cihangir'deki evinin terasında öpüşürlerken yakalandı. Görüntülerin bir magazin programında yayınlanmasından sonra Tüzünataç programı mahkemeye verdi ve olayın geçtiği yer kamuya açık alan olmasından dolayı mahkeme davayı reddetti. Davayı kaybetmesine rağmen Yargıtay'a temyize giden Tüzünataç'a 228 Türk Lirası ceza kesildi. 2010 yılı müzik piyasasına Fazıl Say'ın çok tartışma yaratan Türk halkının arabesk yavşaklığından utanıyorum sözleriyle başladık. 2010'lar pek çoğumuz için unutulmaz anlar ve unutulmaz parçalarla doldu. Kimileri rock kuşatması dedi, kimileri konser başkenti dedi, kimileri ise alternatifin peşindeydi. 2010 yılı canlı müzik sahnesi tüm İstanbullu ve ziyaretçi müzikseverlerin yüzlerini fazlasıyla güldürdü. Kimler gelmedi ki? Bob Dylan, Ozzy Osbourne, Metallica, Rammstein, U2, Alice in Chains, The Cranberries, Scorpions, Eric Clapton, Goran Bregovic, Nouvelle Vague, Groove Armada, Sophie Ellis-Bextor, Buika, Massive Attack, Piano Magic ve artık bir daha zor izleriz dediğimiz niceleri. Dünyaya baktığımızda Kanye West'in 5. albümü My Beautiful Dark Twisted Fantasy, onu heyecan verici fikirleri ve vizyonu olan bir sanatçı ve prodüktörden hip hop'un en etkili müzik dehalarından biri mertebesine yükseltti. Yıl içinde sıkça duyduğumuz diğer popüler şarkılar Rihanna'dan Rude Boy, Katy Perry'den Firework ve Eminem'den Love the Way You Lie'dı. Türkiye'ye baktığımızda ise gündemde Tarkan'dan Adını Kalbime Yaz, Sertab Erener'den Rengarenk, Serdar Ortaç'tan Kara Kedi, Sıla'dan Konuşmadığımız Şeyler Var ve Demet Akalın'dan Zirve albümleri oldu. Kral Müzik Ödülleri'nde yılın erkek sanatçısı ve yılın albümü ödülünü Mustafa Ceceli almıştı. En iyi kadın sanatçı Ajda Pekkan olurken en iyi şarkı ve söz yazarı ödülünü Sıla'nın Sevişmeden Uyumayalım adlı şarkısı kazandı. En iyi grup ödülü de Eurovision temsilcisi Manga'ya gitti.
En iyi çıkış yapan sanatçılar dalındaysa ödülü Yusuf Güney kucaklamıştı. Serdar Ortaç'ın Poşeti, Sertab'ın Koparılan Çiçekleri, Emre Aydın'ın Hoşçakalı, Hande Yener'in Çöpü, Mor ve Ötesi'nin Arafı gibi unutulmaz şarkılarla dolu dolu bir yıl geçirmişti. 2010'da televizyon kanallarında alışıldık olaylar haline gelen kavgalar, kazalar ve bir dolu ilginçlikler aynı hızda devam etti. Ana akım medyada haber sunan Mehmet Ali Birand her akşam programı kapatırken yarın kimselere söz vermeyin yerine kimseye vermeyin deyince Okan Bayülgen'in diline dolandı.
Yarın da kimselere vermeyin, yine birlikte olalım.
Okan'ın bunu diline doladığını gören Birand, ertesi akşam daha büyük skandala imza atarak söz vermeyin ama başka şeyler verebilirsiniz deyince ortalık karıştı.
Yarın isterseniz randevu verin, isterseniz başka bir şey verin. Ne verirseniz verin.
Seda Sayan programına Milli Bayram dolayısıyla Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden Atatürk'ün Balmumu heykelini konuk aldı. Tatlı Ses TV'de ise akıl almaz bir olay daha yaşandı. Medyum Mustafa Kılıç isimli şahıs, Ercan Seyhan Show isimli programa katılmış ve aniden stüdyonun ortasına dalan İbrahim Tatlıses
Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim.
diyerek Mustafa Kılıç'ı programdan kovdu. Gündüz kuşakları artık izdivaç programlarıyla doluydu ve izdivaç denince akla ilk gelen isim Esra Erol'du. Ancak Erol kimseyi evlendiremeyeceğini anlayınca kendi evliliğini kendi evlilik programında gerçekleştirerek tarihe geçti. Erdal Beşikçioğlu'nun başrolünde yer aldığı ve Behzat Ç. adında bir başkomisere hayat verdiği dizi, konusu, replikleri, müzikleri ve karakterleriyle ön plana çıkmış ve çok konuşulmuştu. Behzat'ın yakışıklı, göz alıcı, kusursuz bir karakterden ziyade tam da bizler gibi bol kusurlu olması, Ercüment'i başkanı ve hayaletle takılan Harun'u derken tüm izleyici kitlesi Akbaba'nın deyişiyle cinayet olmuştuk.
Ben oldum cinayet! Anladın mı?
Sinema salonlarına en yaygın dağıtımı yapılan filmler Recep İvedik 3 ve Yahşi Batı isimli Türk yapımları oldu. Her iki filmde toplam 400'e yakın salonda izleyici karşısına çıktı. Recep İvedik 3 ilk haftasında 1.752.204 kişi tarafından izlenerek 15.339.316 Türk Lirası hasılat yaptı.
Leş gibi kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya.
Ata Demirer'in harikulade taklit yeteneğiyle ilkin sahne gösterilerinde bulup çıkardığı Kuzey Ege Trakya karışımı ağzın sinemada ete kemiğe bürünmüş hali olan Hüseyin Badem ikinci kez karşımızdaydı. Yönetmen koltuğunda Hakan Algül'ün oturduğu filmde Ata Demirer, Demet Akbağ, Salih Kalyon, Özge Borak ve Tanju Tuncel gibi isimler rol almıştı. Yaklaşık 41 haftada 3 milyon seyirciye ulaşmıştı. New York'ta 5 Minare temelde İslamofobi eleştirisine dayanan bir yapımdı. Yönetmen koltuğunda ve başrolünde Mahsun Kırmızıgül'ün, Haluk Bilginer'in ve Mustafa Sandal'ın yer aldığı bu film, İstanbul, New York, Bitlis üçgeninde geçen hikaye, yakın dönemin Türkiye'sini sorgularken 11 Eylül sonrası Amerika ve dünyanın İslam'la olan paranoyasının altını çizmişti.
Yavuz Turgul imzalı 2010 yapımı Av Mevsimi bir cinayet araştırması sırasında hayatları altüst olan 3 polisin hikayesini anlatıyor. Filmde 3 dev başrolde Şener Şen, Çetin Tekindor ve Cem Yılmaz. Av Mevsimi başlı başına zengin imajları ve metaforlarıyla son dönemin en iyi filmlerinden biri oldu ve Haydi Gidelim şarkısı da internette viral oldu.
Haydi gidelim haydi. Konuşsana lan.
2009-2010 sezonunda Süper Lig'de ezber bozuldu ve Bursaspor şampiyon olarak şehrine şampiyonluk armağan eden ikinci Anadolu takımı oldu. Trabzonspor da Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi 3-1 yenerek şampiyon oldu. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Inter, finalde Bayern Münih'i 2-0 yenerek şampiyon olurken UEFA Avrupa Ligi'nde Atletico Madrid Fulham'ı 2-1 mağlup ederek şampiyon oldu. Güney Afrika'da düzenlenen ve Türkiye'nin katılamadığı 2010 Dünya Kupası'nda İspanya, Hollanda'yı 1-0 yenerek dünya şampiyonu oldu. A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörlüğüne 2 yılı opsiyonlu olmak üzere 4 yıllığına Hollandalı teknik adam Guus Hiddink getirildi. NBA'de Los Angeles Lakers final serisinde Boston Celtics'i 4-3 ile geçerek 16. şampiyonluğuna ulaştı. Beko Basketbol Ligi'nde de Fenerbahçe Ülker 4. kez şampiyon oldu. Türkiye'de düzenlenen 2010 Dünya Basketbol Şampiyonası'nda Türkiye finalde ABD'ye 81-64 kaybederek ikinci oldu. Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda Nevin Yanıt, Elvan Abeylegesse ve Akemitu Bekele altın madalya kazandı ve motosiklet dalında Kenan Sofuoğlu Süper Sport'ta dünya şampiyonu. Bu sene ülkemizde yaklaşık 2,5 yıldır erişime yasaklı olan YouTube, Atatürk'e hakaret içeren videoların haklarının Alman bir şirket tarafından alınıp sonra siteden kaldırılmasıyla yeniden erişime açıldı. 2010'da ilk önce sinemalarda görmeye başladığımız 3 boyutlu görsel içeriklerin televizyon ve kamera piyasasına attıkları ilk adımlara şahit olduk. Oyun sektöründe ise Nintendo'nun konsoluna rakip olarak PS Move'la Kinect tanıtıldı. Apple ise günümüzün popüler teknolojik ürünleri arasında yer alan iPad modelinin ilk sürümünü tanıttı. Günümüzde sosyal medya ağları arasında oldukça popüler olan Instagram'da bu sene kuruldu. 2010 yılının en dikkat çekici ürünleri arasında Amazon şirketinin Kindle e-kitap okuyucu ürünü de yer aldı. Biyoteknolojinin ünlü simalarından Craig Venter, yapay bir canlı yaratmanın mümkün olup olmadığı sorusuna cevap ararken Mycoplasma türünde bir bakteri hücresine yapay DNA nakletti. Yapay DNA ile yaşayan hücrenin genetik kodu laboratuvarda nasıl belirlendiyse hücrenin o şekilde davrandığı görüldü. 38 bin ila 44 bin yıl önce bugün Hırvatistan'da olan bölgede yaşamış 3 dişi Neandertal'a ait kemiklerden elde edilen DNA kullanılarak Neandertal'ların tüm gen dizilimi ortaya çıkarıldı. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ndeki Büyük Hadron çarpıştırıcısının çalışmasıyla birlikte gerçekleştirilen deneyde elde edilen 38 adet antihidrojen atomu üzerinde yeterince gözlem yapılacak bir süre boyunca, yani saniyenin onda birinde belirli bir ortamda tutularak incelendi. Deney sonuçları bu tip kara deliklerinin herhangi bir şekilde oluşmadığını ortaya koydu ve kaydedilen 7 trilyon Elektrovoltluk kütlesel enerjiye sahip çarpışmalar sırasında mikroskobik kara deliklerin varlığına ilişkin hiçbir veri kaydedilemedi oldu. Dijital oyun dünyası 2010'da oldukça hareketliydi. Kriz filan dinlemedi, rekor satışlara sahne oldu. Oyun dünyasında ilk dikkatimizi çeken Call of Duty Black Ops oldu. Silah yelpazesinin genişlediği bu oyun kısa sürede oyun severlerin beğenisini kazandı. Spor oyunları tutkunları PES 10 mu yoksa FIFA 10 mu daha iyi diye tartışırken Rockstar büyük bir hamle yaparak alışmış olduğumuz GTA serisini vahşi batıya taşıdığı Red Dead Redemption'ı çıkardı. Artık arabamızla değil atımızla terör estiriyorduk ve yılın bombası Assassin's Creed 2 oldu.